TOFAŞ Otomotiv'i bizim için değerlendirebilir misiniz?
Tabii ki e, TOFAŞ'a baktığımız zaman ikili dip formasyonu vardı. Uzun zaman önce bir paylaşımımız olmuştu aslında. Bu paylaşımımızda iki yüz altmış seviyelerine kadar çıkacağımızı öne sürmüştük. Grafiğimizi gösterirseniz arkadaşlarımıza bakın, şurada düşüş olacak. Bu düşüşte yukarı gideceğiz. Sonra aşağı ineceğiz ve yukarı gideceğiz demiştik. Gittik, bakın şu dalgayı yaptık, aşağı indik. Ben kısa olarak göstermişim ama uzadı bu iki dalga. Şu anda tekrardan bu dalgamızı başlatıyoruz. E, iki yüz otuz sekiz e, seviyesi buranın hedefi gözükmekte. Baktığımız zaman artık stopunuzu nereye çekeceksiniz? yüz seksen beşe çekeceksiniz ve yukarı yönlü devam edeceğini e, söyleyebiliriz. Özellikle şu anda iki yüz yedi seviyesinde iki yüz on birin üzerinde kalıcılıkta devam eder diye düşünmekteyim tepkisi. İkili dip formasyonu oluşturacak.
Teşekkürler.
Rica ederim.